Girilen bir sayının basamaklarını bir diziye aktaran, kaç basamaklı olduğu bilinmiyor ve sonunda ekranda gösteren kodu yazacağız. İlk baş şimdi diziye aktaracağız. Bir sayı alacağız. Kaç basamağın olduğunu bilmiyoruz. Ekranda göstereceğiz. Şimdi kullanıcıdan sayı almadan önce e, değişkenlerimizi verelim. Basamak değişkeni verelim. Sıfırdan garantici ha. Bir tane de integer. Başka e, sayı değişkenleri ihtiyacımız olacağı için x diye bir garantici. Sonra kullanmak üzere bırakalım. Karşıdan bir sayı değişkeni alalım. Sayı hatta bir diye isim ver. Sayı iki diye buna isim ver. <clears throat> Sonra kullanmak üzere. Nasıl da convert diyeceğiz çünkü bize strings geliyor, biz ona integer otuz iki yapacağız. Int to int to int otuz iki içine console nokta read line okumak için aldığımızı okuyoruz. Convert ediyoruz. Sayıyı bire atıyoruz. Bunu nasıl kullanalım? Diziye aktaracağız. Kaç basamaklı olduğu bilinmiyor. Sonda bunun içinde saklamak için içine atacağım. Yani sayı iki içine kopyalıyorum. Sayı birin üzerinde değişiklik yaparken, onu kullanırken içindeki değeri kaybedeceğiz. İçindeki değeri saklı tutmak için sayı ikiyi kullanacağım. Sayı bir. Bu şekilde. While döngüsü kullanalım. Hep for, hep for yeter. Biraz da while kullanalım. Sayı sıfır altını aç.
İçine girelim. Sayı bir. Sayı birin üzerinde oynayacağız. Sayı birin içinde sayı bire on bölümünün ata. Ve basamağı bir kere arttır. Basamak. Basamak sayısını tespit etmek için. Neden basamak sayısını tespit ediyoruz? Basamak sayısını tespit etmemizin sebebi dizinin elemanlarını bulmak için. Kaç tane basamak varsa o kadar eleman. O yüzden basamak bulmak için bu while'ı kurduk. Her geçişte basamağı bir arttıracak ve basamak sayısını bulmuş olacağız. Bundan sonra basamakları tutacak diziyi oluşturacağız. Integer bir dizi oluşturalım. A ismi olsun. New int elemanına kadar basamak kadar. Yani basamak değişkenin içine yazıyoruz. Kapatıyoruz. Bu şekilde elemanda bilmeden kaç basamaklı olduğu bilinmiyor. Basamağı bulmuş oluyoruz. Sonra da eleman sayısını da basamak olarak hesaplamış oluyoruz. Sonra diziyi basamaklarla dolduracağız. <clears throat> For döngüsü kullanalım. Bu şekilde içinden sıfırdan i basamak kapattım, altını açıyorum. Daha geriden kodlarımız güzel gözüksün. Aynen. İçinde A dizimiz vardı. I elemanına diyorum ki ata. Ne atacak? Sayı iki. Heh. on modu. Modunu. Yani basamakları. Bu şekilde basamakları kullanmış olacağız. Neden sayı iki? Neden sayı bir? Çünkü sayı biri biz zaten kullandık. Yeni ona değerler atadık. Değişiklik uğradık. E belki değişmeyebilir ama ben garanti olsun diye her zaman kopyalayıp başka bir değişkeni kullanmayı tercih ederim. Tabii kodları özelleştirilebilir. Bir de bize söylesin. Her şeyde olduğu gibi. Burada her defasında geçtiği için her defasında bize söylemiş olacak.
Line. İçine de bize diyecek ki oradaki elemanı söylesin. Yani kaçıncı eleman? İ'inci. Yani ilk defasında, ilk hesaplarında ilkini söyleyecek. İkincisinde ikincisini, üçüncüde üçüncüsünü. O şekilde bize söylemiş olacak. Altına da sayı iki eşittir sayı ikinin ona bölümü. O da alttaki basamağı atmak için, basamaktan kurtulmak için bunu giriyoruz. Bu şekilde hem yazmış oluyoruz, basamaktan kurtuluyoruz, hem de basamağı öğrenmiş oluyoruz. Basamağı öğrendikten sonra yeni diziye, buradaki diziye elemana göre atıyoruz. O atananı okuyor. Sonra okuduktan sonra da basamağı fırlatıp atıyor. O yüzden ona bölüyoruz. Bize bunu söyleyecek, dizecek. Ondan sonra da dizdikten sonra program kapanmasında her zamanki gibi bir tane readline. Console read line. Bu koddan sonra tamam okey mi gibi bir şey. Tamam hallettim, verdim. Bize bir şey yok, tamam. Bunun için bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Bekledik bekledik. Yükleniyor, bir şey olmadı. Ha, soru sormayı unuttuk. Sayı istedin. E, bilmiyor ki sayı istediğini. Hemen soralım o zaman buraya. Hemen kodlarımız düzenli gözüksün. Nerede olduğu belli olsun. Write line. Yalnız buraya R'yi koymayı unuttuk. Ha. Write'den içine bir sayı. Sayı geri. Uzun basamaklı bir tane sayı gireceğiz. Evet, sorumuzu da sorduk. Sor bakalım. Sordu. Bir sayı girin. bir, iki, üç, yüz yirmi üç. Enter. üç, iki, bir. Evet. Tek tek bize dizi kullanarak yazan kodu yazdık, başardık. Başka örneklerle deneyelim. Belki farklı sayılarda farklı hatalar verecek. Şimdi readline kısmındayız. Enter'a bastık. Programı kapattık. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer farklı sayı. dokuz bin sekiz yüz elli altı. Gir. Evet, altı, beş, sekiz, dokuz. Tek tek basamakları söyle. Tamamdır. Teşekkürler. Küçük bir sayı girelim. on beş. Gir. bir ve beş. Söyledi. Başka sayı girelim. Uzun bir sayı olsun.
bir milyon yedi yüz kırk beş bin sekiz yüz doksan altı. Evet, bir, dört, beş, sekiz, dokuz, altı. Evet, onlara verdi. Çalıştı. E nasıl özelleştirebiliriz? Özelleştirelim. Ee, yanına versin. Yani yanından istesin mesela. Altına. Biraz daha düzenli olsun kodumuz. Boşluk bıraktım. Write yani write'e çevirdim. Bu sefer yazdığımız, bizden istediğini e, veriyi yazdığımız zaman direkt yanına yazmış olacak. Yani mesela. Ha, mesela yanına geldi. Bu şekilde. Çalıştı mı? Deneyelim. yedi, sekiz, dokuz, beş, altı. Evet. Bu şekilde özelleştirebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Bunun önüne ekleyebiliriz. Nasıl ekleyelim? Hmm, özelleştirelim. Diyelim ki i basamak artı bu şekilde C T R L S. Ne oldu? Bir sayı girin. Aynen. Ha, boşluk verelim hemen. Şöyle. Çalıştır. Evet. Kaçıncı olduğunu bulması için nasıl yapabiliriz? Hmm. İyi yaparsak sıfırdan başlayacak. O zaman nasıl yapalım? Bir değişken tanıyalım. Bunun için özel şu an aklıma bu yöntem geldi. Başka yöntem de olabilir. İyi arttır falan filan. Doğru değil. İ ile oynamadan. Mesela A değişken alalım. A yok. Int A eşittir bir, kapat. Altına da A'yı birer tane arttır. Ha. Başına A artı. Aklıma bu geldi. Bakalım çalışacak mı? Bir sayı girin. Girelim. Girdik. Bir basamak. Aynen. Dört basamak. Evet.
Hatta biri yok. Şu şekilde yaparsak daha düzenli olacak. Deneyelim. Sayının evet, evet. Dördüncü basamak bu şekilde. Çalıştı. Hem özelleştirdik. Kendimize uygun hale getirdik. Daha da değiştirilebilir. For, e, while döngülerini kullandık. İkisini de kullandık. Değişkenlerimizi kullandık. Bu şekilde.